Yani şey, her zaman yaşanacak, her zaman olacak bir şey değil.
Tabii canım. İsmi Türkiye şampiyonu olarak kayıtlara geçti.
Sağ olsun oğlum bize yaşattı. Evet.
Kütahya'mızın temsilcisi.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Müdür yardımcılarımız, öğretmenlerimiz çok yardımcı oldu özellikle. Özel ders aldığım bazı öğretmenler de yardımcı oldu. Yani sorularımı gönderebildim onlara da. Bütün öğretmenlerime yani onlara ben bir soru gönderdiğimde soruyu yani dakikasında cevap geliyordu. Bu sayede yani soruları sürekli anında öğrenebiliyordum.
Ha.
Yani onlar sayesinde oldu.
Maşallah. İlimizde de 6400 civarında öğrencimiz sınava girdi. Onların sonuçları umarım kalplerine göre olmuştur. Bizim açımızdan bugün Metin burada. Metin de ilimiz açısından bizi gururlandıran Dönmez ailesinin en zeki bireyi. Zekiliğini de tescil ettirmiş olduk. Çalışkanlığını, emeğini. Bugün LGS sınav sonuçları açıklandığı zaman Kütahya'dan Türkiye birincilik kategorisinde bulunan tek öğrencimiz. Bu bize büyük bir onur verdi, mutluluk verdi. Kendisini de burada görmekten de ayrıca ve ailesiyle birlikte görmekten çok mutluluk duyduk. Öğretmenlerinin, okulunun, Milli Eğitim Müdürü'nün sana güzel bir bu duygudan dolayı şükranları var.
Çok teşekkür ederim.
Bir matematik kitabı okuyor. Mesela İngilizce yabancı dili çok iyi. Çeviriler yapıyor.
Düzenli çalışmak önemli olduğunu düşünüyorum ben bu. Elinizde imkan olduğunu düşündüğümüz zaman ki imkansız şu an diyeceğim. Bir günde 1500 soru çözüp haftanın kalanında hiç soru çözmemektense bunu her haftaya eşit şekilde yaymanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ben. Bunun yerine her güne yayarak çözmek ve sorularınızın anında anında doğrusunu öğrenmek çok önemli. Burada en önemli kısım doğrusunu öğrenmek çünkü istediğiniz kadar soru çözün, onu kontrol etmeniz gerekiyor. Amaç zaten yanlışları öğrenmek soru çözmede. Aynı zamanda kitap okumak da çok önemli. Yani 5. sınıftan beri ben kitap okumaya çok önem veriyorum. Çünkü yeni nesil soru sistemimizde amaç öğrenciye okuduğunu anlamasını sağlamak. Mantık muhakeme yeteneği gerektiriyor sorular. Bunlar için de kitap okumak birebir durumda.
Sevindim yani. Keşke sayıları artsaydı böyle. <laughs>